Oh. Oh.
Sevda? Sevda! Sevda ne oldu sana? Duyuyor musun beni Sevda? Bana bak. Bana bak. Ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Neden böyle oldu? Gel. Kalk gel otur. Gel. Gel otur şöyle gel.
Oh, sağ ol Efsun, korkuttum seni de, pardon.
Ne pardon ya, saçmalama. Ne oldu böyle birdenbire? Bir şeyin mi var senin?
Hastayım ben. Öyle H S M R sendromu diye bir şey.
O ne, ben daha önce hiç duymadım.
Öyle nadir. Bilmem kaç yüz bin kişide bir görülen bir şey. Tedavisi de yok.
Nasıl yani? Nasıl yani sen... Sen...
Ben ölüyorum Efsun. Öyle yavaş yavaş ölüyorum. Son birkaç yılım. Ama pozitif bir yerden bakacak olursak çok acılı götürmüyormuş. Son yıllarım iyi geçecek yani.
Neden başta söylemedin?
Ne bileyim ya, insanlar öyle acıyan gözlerle baksın istemiyorum bana. Bir Emir biliyor. O da o kadar destek oluyor ki.
Bir tedavisi yok mu? Yine bir ilaç, klinik deney. Denedin mi bunları?
Var, denedim. O kadar çok şey denedim ki. Ben çok umutlanmak da istemiyorum. Her şeye de hazırladım kendimi ama Emir yeni bir klinik deney varmış. Onu denemem için çok ısrar ediyor.
Emir haklı. Emir çok haklı. Vazgeçmemen lazım. Her şeyi denemen lazım senin. Hele senin gibi böyle hayat dolu bir insan için.
Ben o kadar vazgeçmiştim ki hayattan. Ama Emir tekrar bağladı beni hayata. O kadar çok ilgileniyor ki bir o var benimle ilgilenen, beni bilen, düşünen. Ama güçlü olacağım ben de. Gerçekten yaşayacağım onun için. Çünkü bence Emir'in de duyguları canlandı bana karşı. Ben de o kalan son yıllarımı onunla geçirmek istiyorum işte. Efsun, ben galiba çok aşığım Emir'e hala. Çok aşığım.
Duymamıştın daha hiç, sana söylüyorum. Aklım kaldı seninle, onu arıyorum. Atlıyorum basamak ama göremiyorum. Seni arıyorum, seni arıyorum. Duymamıştın daha hiç, sana söylüyorum. Aklım kaldı seninle, onu arıyorum. Atlıyorum basamak ama göremiyorum. Seni arıyorum, seni arıyorum. Vur hadi bunu gerçekleştir. İçinde kalmasın, çek tetik gerçekleştir. Pişmanlık yok, her şey tam eminlik. Sök, sök parçalansın bebek. Vur hadi bunu gerçekleştir. Çek, çek, çek tetik gerçekleştir ha. Pişmanlık yok, her şey tam eminlik. Sök, sök parçalansın bebek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.